Sirkesiz bir halta benzemez! Limon! Sirke!
Şimdi Seyhan Şalgam'dayız. Ustasına soralım. Turşu limonla mı yapılır, sirkeyle mi? Kolay gelsin Seyhan abi.
Hoş geldiniz.
Abi turşunun hası limonla mı olur, sirkeyle mi?
Sirkeyle olur ama isterseniz limonla da olur. Bakın şöyle turşumuz şu sirkelidir. Evet şöyle, şöyle. O limonla da çok güzel olur, sirkeyle de çok güzel olur. Bakın şöyle, burada simitle turşu güzeldir. Evet. İsterseniz acı sosumuz da var. Şunu da üstüne ekleyebiliyoruz. Evet, sonradan üstüne de şöyle şalgamımızı gezdiriyoruz. Simitle beraber oturup yiyorsunuz. Afiyetle buyurun.
Ellerine sağlık ustam.
Afiyet olsun.